Cherki, "Seneye Manchester United'ı mahvetmek istiyorum. Dört gözle bekliyorum derbiyi. Avrupa Ligi'nde bizi elemişlerdi." Serhat Akın, "Sabah Hakan Çalhanoğlu ile mesajlaştık. Galatasaray beni istiyor, ben de Galatasaray'ı istiyorum" dedi. Serdal Adalı, transfer için gözünü FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na çevirdi. P S G Atletico Madrid maçı yerel saatle gündüz on iki sırda başladı. Los Angeles. Edin Dzeko yıllık iki milyon euro artı bonuslar karşılığında Fiorentina ile iki yıllık sözleşme imzaladı. P S G Atletico Madrid maçının V A R kadrosunda Ivan Bebek yer aldı. Fenerbahçe, transfer görüşmelerinde bulunduğu Matvey Kislyak'ın ailesini İstanbul'a getirdi. Fenerbahçe, C S K A Moskova forması giyen iki bin beş doğumlu orta saha oyuncusu Matvey Kislyak temsilcisiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Real Madrid, Liverpool ile gelecek sene sözleşmesi bitecek olan Konate ile şimdiden görüşmelere başladı. İtalyan gazeteci Rudy Galetti. Avrupa'dan birçok kulüp Milot Rashica'yı transfer etmek istiyor. Beşiktaş, Suriye asıllı Roony Bardghji'yi takip ediyor. Sağlık problemleri olan oyuncunun raporları incelenecek. Haber Türk medyası kaynaklı. Serge Gnabry'nin temsilcisi Türkiye'deki takımlarla görüşüyor. Galatasaray, Juventus'un yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu Samuel Mbangula ile ilgileniyor. Eyüpspor, Miha Zajc'ı istedi. Zajc teklife sıcak bakmadı. Eyüpspor, Zajc'ın seçenekleri arasında yer almıyor. P S G dört sıfır Atletico Madrid.